Milady,
Sizi dinliyorum Süleyman Bey, buyurun.
I think aradığımızı bulduk. Bu veteriner is acayip. Incredible. Hayvanlar için multivitamin gibi bir ilaç keşfetmiş.
Really?
Really. He is marvelous. İlacın kanda ve idrarda tespit edilmesi imkansızmış. Only
Yes, only.
Duydun mu Mahmut? Kimmiş bu zıp çıktı?
adam prensiplerine çok bağlı.
Yani?
At yarışlarına karşıyım diyor. İkna etmek imkansız o bakımdan.
İkna kabiliyetim yüksektir Süleyman Bey. Bilirsiniz.
Bu ne işkili kelime lan şimdi? Ne oluyor Mahmut?
Gevrek yerine teyzem.
Ya Hediye yine hortum gibi daldın içeri Hediye. Ben sana demedim mi benim çalışma zamanlarımda bu iş burada olmayacak diye?
Sus! Tavana çıkmış toz. Astım olacağım başıma. Koah olacağım. Okumuş cahil.
Ya yavaş. Allah Allah, bir şey olacaksa bana senin yüzünden olacak. Bak çayımı bile toz içinde bıraktın, içirmedin ya. İstemiyorum. Masaya istemiyorum. Masaya istemiyorum. Ya bunlar evrak, evrak.
Ay bu da başımda vırak vırak.
Ya bunlar bilimsel evrak. Hediye ne yapıyorsun ya?
Ay bu kadar tozun içinde hangi neyin bilmiyorum. Aa, aa. Tamam çekil ben halledeceğim. Ben yapacağım. Çekil ben halledeceğim onu. Yap. Ben yapacağım dur.
Pardon, bölmüyorum değil mi?
Buyurun.
Sultan Şahmerdan ben.
Tanıyorum sizi ben.
Dün evimin önündeki hadiseden sonra bir cevap hakkım doğdu sanırım. Sizi arabamda bekliyorum profesör. Gelmezseniz kendimi kapıya zincirlerim ona göre.
Kim bu kadın?
Hanımefendi yalnız benim etik olarak şu an burada bulunmam yanlış. Malum bu kürk meselesi var.
Demek kürklerime karşısınız.
Yani siz de takdir edersiniz ki zebranın kürkü zebraya daha bir yakışıyor.
Peki şu an benim sırtımda olmasaydı hangi hayvanın midesinde olacaktı hiç düşündünüz mü?
Efendim ben Serengeti'nin muhtarı mıyım ne bileyim ya. Belki de yaşayacaktı, öyle mantık olur mu?
Bakın Niyazi Bey, şöyle izah edeyim. Şu boynumda gördüğünüz kelebek benim ilk avım. Küçük bir çocukken yakalamıştım onu. Dadım çok kızmıştı. Kelebeğin ömrü zaten bir gündür. Neden öldürdün onu diye azarlamıştı beni.
Ben de ona "But it's immortal now." Yani ama o artık ölümsüz diye cevap vermiştim. Olaya hiç bu açıdan baktınız mı?
Baktım efendim, baktım, baktım. Birincisi boynunuzdaki kelebek değil, tineola biseyla.
O ne o?
Güve. Halk dilinde güve hayvanı. Ki kendisi de bir kürk ve yün kumaş meraklısıdır. İlginç bir ikili olmuşsunuz yani. İkincisi sizin mantığınızla yok kelebeği boynumuza takalım, yılandan kemer yapalım, timsahtan çanta yapalım, tilkiyi gıdığımıza saralım, samuru kafamıza geçirelim. Affedersiniz yarın öbür gün filin dişini neremize ne edelim? Olmaz. Unutmayın. Hayvanlar olmazsa çok yalnız kalır insanoğlu bu dünyada.
Sizden öğreneceğim çok şey var profesör. İlginç bir beraberlik olacak.
Siz benden tam olarak ne istiyorsunuz ya?
Köpeklerle yaptığınız gösteriden çok etkilendim profesör. O yüzden düşündüm ki belki benim Elizabeth'i de ehlileştirebilirsiniz.
Elizabeth?
İşte Elizabeth bu. Bugünlerde çok saldırgan, çok huysuz.
Meleagris gallopavo.
Pardon?
Hindi, hindi, hindi hayvanı.
Yok ama o öyle alelade bir hindi hayvanı değil profesör. Değil mi Süleyman Bey?
Yes. Ta Meksiko'nun Yucatan bölgesinden getirdik. Türünün son örneği. Ten thousand dollars.
on bin dolar mı? Yok ya. Kandıra hindisi bu ya. Çiftlik mahsulü. Ödemiş pazarında yetmiş beşe yüze bulursun bunu.
Ödemiş.
Yes, çok ödemişsin. on bin dolar olur mu ya? Binek hayvanı mı bu?
Peki nesi var profesör?
Getir bakayım. Dur kızım. Morali bozulmuş. Kabaramıyor.
Aa, sebep?
Kazlar. Beni kazlarınıza götürün. Evet, şimdi her şey daha açık ve net anlaşılıyor.
Yani?
Familya farkı efendim.
Family?
Evet, family. Şimdi dışarıdan baktığınızda ikisi de kuş. Ama ayrı familyalara mensuplar. Kaz hayvanı ördekgillerden. Hindi hayvanı ise sülüngillerden.
Hiçbir şey anlamadım.
Akraba arası geçimsizlik gibi düşünelim. Gelinle görümce gibi. Haddinden fazla bir arada kaldıklarında gıybet oluyor, nifak oluyor, siyaset oluyor, olmuyor.
Peki çözüm?
Elebaşlarıyla görüşeceğim. Yalnız e, kazlar agresif hayvanlardır. Yani bir kızdırırsak on Kadir İnanır gücündedir. <laughs> Evet, şöyle biraz geri duralım. Bir şey etmeyelim.
Step back Süleyman Bey, step back.
Evet, buyurun kaçalım.
Allah Allah. Help me! Süleyman Bey, help me!